Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda coğrafi konum konusuna başlayacağız. Herhangi bir noktanın veya bölgenin dünya üzerinde bulunduğu yere coğrafi konum denmektedir. Coğrafi konum, matematik yani mutlak konum ve özel göreceli konum olmak üzere iki başlık altında incelenmektedir. Şimdi matematik konum nedir? Dünya üzerinde herhangi bir merkezin başlangıç paraleline yani ekvatora ve başlangıç meridyenine yani Greenwich'e açısal uzaklığıdır arkadaşlar. Peki özel konum yani göreceli konum nedir? Adı üstünde özel konum diyor arkadaşlar. Türkiye'yi diğer ülkelerden ayıran özelliklerin bulunduğu kısımdır diyebiliriz. Evet, şimdi dersimize matematik yani mutlak konumla başlayalım. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemleri, yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasında yer almaktadır. Türkiye'nin en güneyi Hatay Beyşünköy'ü, en kuzeyi ise Sinop İnceburun'dur. En batısı Gökçeada Avlakaburnu, en doğusu ise Iğdır Aras Kavşağı'dır diyebiliriz arkadaşlar. Peki Türkiye'nin otuz altı kırk iki kuzey enlemleri arasında kalmasının sonuçları nelerdir? Bunlara bakalım. Ee, Kuzey Yarımküre ülkesidir. Orta kuşakta yer alır. Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasında altı paralel fark bulunmaktadır. Bu da altı yüz altmış altı kilometre yapmaktadır. Bildiğiniz üzere her paralel dairesi arasındaki mesafe yüz on bir kilometreydi. yüz on bir çarpı altı, e, altı yüz altmış altı kilometre yapmaktadır. Türkiye orta kuşakta yer aldığından dolayı dört mevsim belirgin olarak yaşanmaktadır. Ayrıca Türkiye'ye güneş ışınları hiçbir zaman doksan derece açı ile gelmez arkadaşlar. Bunun nedeni ise yengeç dönergesinin kuzeyinde yer almasından dolayıdır. Sıcaklık kuzeye gittikçe azalmaktadır. Akdeniz iklim kuşağında yer almaktadır. Cephesel yağışlar görülmektedir. Gölge boyu kuzeye gittikçe uzamaktadır. Gölgeler sürekli kuzeye doğru düşmektedir. E, gölge boyu hiçbir zaman sıfır derece olmamaktadır arkadaşlar. E, bakı durumu ülkemizde her zaman güney yamaçtadır. E, batı rüzgarların etkisi altındadır. Çizgisel hız kuzeye gittikçe azalmaktadır. Yer çekimi kuzeye gittikçe e, artmaktadır. Deniz suyu sıcaklığı ve tuzluluğu kuzeye gittikçe azalmaktadır arkadaşlar. Ayrıca kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı ülkemizde azaltır diyebiliriz. Peki Türkiye'de enleme bağlı olarak güneyden kuzeye gittikçe artan durumlar nelerdir? Gece gündüz süresi farkı artmaktadır. Gölge boyları artmaktadır. Güneş ışınlarının tutulma oranı artmaktadır. Yer çekimi kuvveti artmaktadır. Işınların atmosferde aldığı yol artmaktadır diyebiliriz. Peki Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının kanıtları nelerdir? Güneş ışınlarının geliş açısının kuzeye gittikçe azalması, çizgisel hızın kuzeye gittikçe azalması, yer çekiminin kuzeye gittikçe artması, alacakaranlık süresinin kuzeye gittikçe artması, yine gece gündüz süre farkının kuzeye gittikçe artması, kutup yıldızının görülebilmesi, Aralık ayında güneye gittikçe gündüz süresinin uzaması, bakının yıl boyunca güney yamaçlarda olması ve kuzey sektörlü rüzgarlar sıcaklığı düşürmesi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının kanıtları diyebiliriz. Peki Türkiye'nin e, orta kuşakta yer almasının kanıtları nelerdir? Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması, Akdeniz iklim kuşağında olması, batı rüzgarlarının görülmesi, cephe yağışlarının görülmesi, güneş ışınlarının geliş açısının yıl içinde çok değişmesi, iklim, bitki ve hayvan türü çeşitliliğinin fazla olması Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının kanıtları diyebiliriz. Peki Türkiye'de aynı enlem üzerinde yer alan merkezlerde benzer olan durumlar nelermiş? Hemen onlara da bakalım. Ekvatora ve kutuplara olan kuş uçumu uzaklıkları benzermiş. E, çizgisel hız, öğle vakti güneş ışınlarının geliş açısı benzemektedir. Öğle vakti gölge boyları ve yönleri, gece gündüz süreleri ve süre farkları, iklim kuşağı ya da iki meridyen arasındaki mesafe Türkiye'de aynı enlem üzerinde yer alan merkezlerde benzer olan durumlardır arkadaşlar. Peki Türkiye'nin yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında kalmasının sonuçları, yani yirmi altı kırk beş doğu boylamları arasında kalmasının sonuçları da diyebiliriz. Doğusu ve batısı arasında on dokuz meridyen fark vardır. Doğusu ile batı, batısı arasındaki e, zaman farkı yetmiş altı dakikadır. Bunun nedeni ise bildiğiniz üzere e, her iki meridyen arasındaki zaman farkı her zaman dört dakikadır. E, on dokuz meridyen farkı bulunduğu için on dokuz çarpı dört yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı bulunmaktadır. Doğuda güneş erken doğar ve erken batmaktadır. Aynı anda doğusu ve batısı arasında tek ortak saat kullanılır. E, ikinci ve üçüncü saat dilimleri arasında yer almaktadır. E, yirmi bir Mart, yirmi bir Mart e, ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş aynı meridyen üzerindeki e, merkezlerde aynı anda doğar, aynı anda batar arkadaşlar. Peki Türkiye'de enleme bağlı olarak e, güneyden kuzeye gittikçe azalan durumlar nelerdir? Şimdi bir de bunlara bakalım. Güneş ışınlarının geliş açısı azalmaktadır. Bildiğiniz üzere mesela şuradan baktığımız zaman e, şurada gittikçe güneş açıları düşmektedir arkadaşlar. Ortalama sıcaklıkları düşmektedir. Deniz suyu sıcaklıkları ve tuzlukları düşmektedir. E, buharlaşma oranı düşmektedir. Çizgisel hız azalmaktadır. Kalıcı kar yerleşme, tarım ve orman sınırı azalmaktadır. İki meridyen arasındaki mesafe azalmaktadır. Bildiğiniz üzere kutup noktalarında birleştiği için iki meridyen arasındaki mesafe e, güneyden kuzeye doğru gittikçe daha azalmaktadır. Paralel çevre uzunlukları yine aynı şekilde azalmaktadır arkadaşlar. Peki şimdi göreceli konum nedir? Yani özel konum ne demiştik? Türkiye'yi diğer ülkelerden ayıran özelliklerin tümüdür. Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçları nelerdir? Hemen bakalım. Ülkemiz Asya ile Avrupa kıtalarının arasında bir köprü durumundadır. Bu sebepten ötürü Orta Doğu'daki ham maddelerin Avrupa'ya taşınmasına imkan vermektedir. Bu durum İpek ve baharat yolunun, yani yeni adıyla da transit ticaretinin gelişmesine neden olmaktadır. Anadolu üç tarafı denizlerle çevrili yarımada özelliği göstermektedir. Bu sebepten dolayı deniz turizmi ve balıkçılık faaliyetleri ülkemizde yapılabilmektedir. Deniz ticareti yapılabilmektedir. Denizlere olan sınırımız komşu ülkelere olan kara sınırımızdan daha fazladır arkadaşlar. Peki.
Akdeniz ve Ege'yi Karadeniz'e bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Bu da e, stratejik açıdan önemli bir ticari kaynaktır diyebiliriz arkadaşlar. Avrupa'da Yunanistan, Bulgaristan, Asya'da ise Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye ile kara sınırlarımız vardır. Suriye sınırı sekiz yüz yetmiş yedi kilometre ile en uzun sınırımız, Nahçıvan sınırımız ise on bir kilometre ile en kısa sınırımızı oluşturur diyebiliriz arkadaşlar. Dünya petrollerinin yarıdan fazlasına sahip olan Orta, Orta Doğu ülkeleriyle komşuyuz. Bu sebepten dolayı petrolün ülkemize getirilmesi ucuza mal olmaktadır. Ee, ülkemizden geçen petrol boru hatları yani Bakü-Ceyhan, Kerkük, e, Yumurtalık e, ve doğalgaz boru hatları ekonomimize büyük katkıda bulunmaktadır. E, yeraltı kaynakları, zengin yeraltı kaynaklarına sahip bir ülkeyiz. Linyit, trona, krom gibi. Bu da madenlerin herhangi bir ülkedeki varlığı o ülkelerin arazi yapısına bağlı olduğu için bu durum göreceli konum ile ilgilidir. Ortalama yükseltisi fazla olan, yükselti batıdan doğuya doğru artan bir ülkeyiz. Bunun sonucunda da aynı anda farklı iklimler görülmektedir ülkemizde. Yine dağlık olduğu için eğim fazla olmaktadır. Bu da gene göreceli konumun sonuçlarından bir tanesidir arkadaşlar. Sıcaklıklar ülkemizde batıdan doğuya doğru azalmaktadır. Bundan sebep batıdan doğuya doğru tarım ürünlerinin yetişme süresi artmaktadır. Yani hasat süresi kısalmaktadır. E, batıdan doğuya doğru gidildikçe donlu gün sayısı yani karın yerde kalma süresi de artmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Bu da yine e, göreceli konumun sonuçlarıdır. Diğer bir Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçlarından bir tanesi Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde doğu batı yönlü uzanan dağlar kıyıya göre paralel bir şekilde uzanmaktadır. Bu kıyılarımızda girinti çıkıntı az olmaktadır ve boyuna kıyı tipi görülmektedir. Kuzey-güney yönlü ulaşım e, zor olup geçitlerle bu ulaşımlar sağlanmaktadır. E, Karadeniz ve Akdeniz iklimi sadece kıyı kesimlerde etkisini göstermektedir ve iç kesimlere e, sokulamamaktadır. E, yine bu bölgelerde yamaç yağışları görülür. Doğu Karadeniz ve Batı Karadenizler'de. Batı Karadeniz'de. Bu da yine göreceli konumun bir sonucudur. Ege bölgesinde doğu batı yönlü uzanan dağlar kıyıya göre e, dik uzanmaktadır. Yine bu da göreceli konumun bir sonucudur. Bunun sonucunda kıyıda girinti çıkıntı fazla olmaktadır. Koy ve körfez sayısı Ege bölgesinde fazla olmaktadır. Enine kıyı tipi görülmektedir. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım kolay olmaktadır. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır ülkemizde. Yine bu da göreceli konumun bir sonucudur. Doğu Anadolu bölgesi gerçek alan ile iz düşümsel alan arasındaki fark en fazla olan bölümdür. Yine Marmara bölgesi ise gerçek alan ile iz düşümsel alan arasındaki farkın en az olduğu bölgemizdir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu bilgilerle Türkiye'nin matematik konumu yani mutlak konumunun ve özel göreceli konumunun sonuçlarını öğrenmiş olduk. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.